Teşkilat dizisi yeni bölümde neler olacak? Öncelikle, Cevher Başkan, Korkut'tan iyi damat bulamaz diyenler beğeni tuşuna bassın, sayımızı hep birlikte gösterelim. Teşkilat dizisi son bölümde ters köşe olduk. Cevher Başkan, Korkut'a sert şekilde çıkıştı. Fakat bu durumu çözecek kişi, Bahar olacak. Cevher Başkan Bahar sayesinde Korkut'a sıcak bakmaya başlayacak. Korkut ve Bahar'ın arası asla bozulmayacak ve bu aşk asla bitmeyecek. Ayrıca Altay da kısa süre içerisinde bu konuyla alakalı Cevher Başkan'la konuşacak. Yani ters köşe sahneler karşımızda olacak. Peki dizimizde başka neler olacak? Bölümün açılış sahnelerini tahmin etmek için fragmanlardaki ipuçlarına bakalım. Teşkilat yüz elli yedinci bölümün ilk fragmanında acil bir toplantı sahnesi göze çarpıyor. Altay ve ekip üyeleri karanlık bir odada toplanmış halde. Yüzlerindeki ifade hem kararlı hem de endişeli. Bu toplantı muhtemelen Harun'un sorgulanmasından çıkan ilk bilgileri değerlendirmek için çağrılmış. Altay'ın liderliği burada kritik rol oynayacak. O her zaman ekibi bir arada tutan figür olarak biliniyor. Tahminimce toplantıda Harun'un itirafları ekibi şok edecek. Belki de yakalanan sadece bir piyon ve asıl tehdit, Gölgesiz örgütünün derinliklerinde gizli. Bu durum Rutkay'ı tuzağa düşme riskiyle karşı karşıya bırakacak. Fragmanlarda Rutkay'ın tedirgin bakışları dikkat çekiyor. O son bölümde tuzak kurarken kendine fazla güvenmişti ama şimdi roller değişebilir. Rutkay'ın tuzağa düşmesi, dizinin klasik bir sahnesi olurdu. Bu sahne bölümün ilk on beş dakikasında yer alacak ve izleyiciyi hemen içine çekecek. Karakter gelişimlerine değinmeden geçmeyelim. Korkut'un hikayesi bu bölümde duygusal bir zirve yapacak. Fragmanlarda Cevher ile yüzleşmesi ön plana çıkıyor. Bahar meselesi üzerinden gelişen bu çatışma, ekibin iç dinamiklerini sarsacak. Korkut'un sadakati her zaman sorgulanmış bir karakterdi. O vatan için her şeyi feda edebilen biri ama kişisel bağları onu zorluyor. Tahminimce Korkut Cevher'le karşılaştığında eski yaralar açılacak. Belki de Bahar'ın hatırası üzerinden bir vicdan muhasebesi yaşanacak. Bu sahnede aksiyonun yanı sıra derin diyaloglar olacak. Korkut'un monoloğu izleyiciyi etkileyecek çünkü o dizinin en karmaşık kahramanlarından. Cevher ise antagonist olarak daha fazla boy gösterecek. Onun motivasyonları her zaman gri alanda kaldı. Bu bölümde Cevher'in planlarını ifşa etmesi ekibi yeni bir operasyona sürükleyecek. Hayranlar arasında Korkut'un bu yüzleşmeden galip çıkacağı konuşuluyor ama dizinin sürpriz yapma alışkanlığı nedeniyle işler karışabilir. Zehra'nın rolü de bölümde önemli. O son sezonlarda ekibin stratejik beyni olarak parladı. yüz elli yedinci bölümde Zehra'nın Harun'un yakalanmasından sonra veri analizi yapması bekleniyor.
Fragmanlarda bilgisayar başında yoğunlaşmış hali var. Tahminimce Zehra bir şifre çözecek ve bu şifre, Gölgesiz'in bir sonraki hamlesini ortaya çıkaracak. Zehra'nın zekası, dizinin en sevilen unsurlarından. Bu sahnede onun kararlılığı ekibe moral verecek, ancak kişisel hayatı da ihmal edilmeyecek. Belki de ailevi bir sorun devreye girecek ve Zehra'yı duygusal olarak zorlayacak. Bu denge teşkilatı diğer aksiyon dizilerinden ayıran özellik. Ekip üyeleri sadece ajan değil, aynı zamanda insan. Zehra'nın bu ikilemi bölümün orta kısmında işlenecek ve izleyiciyi empati kurmaya itecek. Hilal'in hikayesi ise aksiyon dolu geçecek. Fragmanlarda onun bir takip sahnesinde olduğu görülüyor. Hilal her zaman saha ajanı olarak cesaretiyle öne çıkıyor. yüz elli yedinci bölümde Harun'un yakalanmasından sonra Hilal muhtemelen bir baskın operasyonu yönetecek. Rutkay'ın tuzağa düşme riski Hilal'i doğrudan etkileyecek. Tahminimce Hilal Rutkay'ı kurtarmak için tek başına bir hamle yapacak. Bu sırada silahlı çatışmalar yaşanacak. Teşkilatın aksiyon sahneleri her zaman gerçekçi ve tempolu. Hilal'in bu bölümdeki performansı hayranları coşturacak. Ayrıca Hilal'in ekip içindeki kardeşlik bağları vurgulanacak. O diğer üyelerle olan diyaloglarında vatan sevgisini dile getirecek. Bu sahneler dizinin duygusal katmanını güçlendirecek. Bahar'ın varlığı bölümde gizem katacak. Son fragmanlarda Bahar'la ilgili ipuçları var. Korkut ve Cevher'in çatışmasında Bahar'ın rolü büyütülebilir. Tahminimce Bahar'ın geçmiş bir sırrı ortaya çıkacak ve bu sır ekibin planlarını bozacak. Bahar karakteri dizide her zaman belirsiz kaldı. Bu bölümde netleşmesi bekleniyor. Belki de Bahar'ın Gölgesiz'le bağlantısı derinleşecek. Bu gelişme izleyiciyi şaşırtacak çünkü teşkilat sürprizleri seviyor. Bahar'ın sahneleri bölümün sonlarına doğru yoğunlaşacak ve ters köşe yaratacak. Dizinin genel temalarına bakarsak vatan sevgisi yine merkeze oturacak. Teşkilat her bölümde kahramanların fedakarlığını hatırlatıyor. yüz elli yedinci bölümde bu tema Harun'un sorgusu üzerinden işlenecek. Ekip üyeleri Harun'un itiraflarını dinlerken kendi yollarını sorgulayacak. Ayrıca ihanet motifi güçlü olacak. Rutkay'ın tuzağa düşmesiyle kimlerin sadakati test edilecek. Fragmanlar bu gerilimi hissettiriyor. Tahminimce bölümde bir ihanet sahnesi yaşanacak ve ekip dağılma riskiyle yüzleşecek. Ancak teşkilatın gücü birleşmelerinde. Son dakikalarda ekip yeniden kenetlenecek. Uluslararası boyut da unutulmayacak. Gölgesiz örgütü son sezonlarda Avrupa bağlantılarıyla genişledi. yüz elli yedinci bölümde bu bağlantılar devreye girecek. Belki de bir sınır ötesi operasyon planlanacak. Altay'ın bu operasyonu koordine etmesi bekleniyor. Aksiyon sahneleri bu kısımda zirve yapacak.
Helikopter kovalamacaları veya gizli girişimler olabilir. Dizinin prodüksiyon kalitesi bu sahneleri etkileyici kılacak. Hayran yorumlarında bu uluslararası unsurların diziyi daha evrensel yaptığı söyleniyor. Duygusal sahnelerde bölümün vazgeçilmezi. Fragmanlarda bir aile buluşması ipucu var. Sonunda kavuştuk kızım repliği dikkat çekici. Bu sahne muhtemelen bir karakterin ailesiyle yeniden bir araya gelmesini simgeliyor. Teşkilatta bu tür anlar izleyiciyi yumuşatıyor. Tahminimce bu buluşma bölümün ortasında yer alacak ve aksiyonun arasında nefes aldıracak. Aile bağları dizinin kalbi. Bu sahneyle ekip üyelerinin insan yanı vurgulanacak. Bölümün teknik yönlerine değinirsek, yönetmenlik ve senaryo uyumu mükemmel. Teşkilatın senaristleri her zaman gerçekçi diyaloglar yazıyor. yüz elli yedinci bölümde de bu devam edecek. Müzik seçimi gerilimi artıracak. Özellikle aksiyon sahnelerinde epik fon müzikleri kullanılacak. Kamera açıları da dinamik olacak. Yakın çekimler, duygusal derinlik katarken geniş planlar operasyonları epik gösterecek. Hayran tepkilerini de göz ardı etmeyelim. Sosyal medyada Teşkilat yüz elli yedinci bölüm fragmanları binlerce paylaşım aldı. İzleyiciler Rutkay'ın tuzağa düşmesini heyecanla bekliyor. Bazıları Korkut'un galibiyetini öngörüyor, diğerleri sürpriz bir olay bekliyor. Bu etkileşim dizinin popülaritesini gösteriyor. Teşkilat hayranları sadık bir topluluk ve her bölüm sonrası tartışmalar sürüyor. Sonuç olarak Teşkilat yüz elli yedinci bölümü dizinin en gerilimli kısımlarından biri olacak. Harun'un yakalanmasından doğan dalgalar ekibi sarsacak. Rutkay Cevher ve Korkut'un çatışması hikayeyi ilerletecek. Aksiyon, duygusal derinlik ve vatan sevgisi dengesiyle izleyiciyi tatmin edecek. Tahminlerimize göre bölüm bir ters köşeyle bitecek ve yüz elli sekizinci bölümü merak ettirecek. Teşkilat gibi yapımlar, Türk televizyonuna değer katıyor. Her pazar akşamı ekran başına kilitlenmek için neden bolca var. Bu analizde fragman ipuçlarını temel aldık ve dizinin yapısını yorumladık. Gerçek olaylar yayınlanınca farklılıklar olabilir ama teşkilatın sürprizleri her zaman keyifli. Teşkilat ekibinin mücadelesi devam ederken biz de onların cesaretinden ilham almaya devam edeceğiz. Vatan için çalışan gizli kahramanlara selam olsun. Teşkilat analiz videomuz bu kadar. Yeni videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.